Hepinize merhaba arkadaşlar, Golden Wake kanalına hoş geldiniz. Bu sefer arkadaşlar 49. bölüm çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere önceki bölümde olmamız gereken yerdeydik ama ben bir el daha zevkür oynadım ve kaybettim. <laughs> Ama bir şey olmaz bir maçtan daha. Onun da kusuruna bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi hemen bir şey söyleyeyim. Hemen son savaşımıza gideceğiz. Kıvanç ayrılmış klandan. Ben yakında gelirim de Kıvan'ı hemen gelmeni bekliyorum. Tehpek de hala gelmedi. Seni de bekliyorum Tehpek. Hızlı olun ve gelin. Sizi bekliyoruz. Klanımız az kişi ve sadece Tehpek ve Kıvanç'ı beklemiyoruz. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi çok bekletmeden savaşımıza geçelim. Hadi bakalım. Mini pek kartı, domuz binicisi, büyücü de atmam lazım. Hadi. Tamam, aldık. Oo, mini pekkamız da hiç hasar yemedi. Çok iyi. Hadi. Hasar verdik, iyi hasar verdik. Koçbaşlı hata çıkacak zaten, o kolay ölür. Valkür atmak zorundayız. Attım. Domuzu binicisi, hadi, o iyi hasar verdik iki kalede. Goblin kafesi. Hadi. Öldü. İskelet ordusu hemen. Öldürdü iskelet ordusu onları. Mini Pekka öne. Niye dondurucu attın bilmiyorum. Adam böyle bir değişik oynuyor, anlamadım. Koçbaşı. Girdi Koçbaş'ta. Pot. Aldık, kazandık. Rahat bir maç oldu. 3 taş çektik. Güzel oldu 3 taş çekmemiz. Kraliyet domuzları, tamam. Şuradaki bakalım, 3 olduk. Şuradaki ödülümüzü alalım hemen. Taş. Hemen bir el daha atalım. Hadi bakalım.
Domuz binicisi. İskelet ordusu, mini Pekka. O mini Pekka'yı hasar verecek. Bayağı iyi hasar verdik kalesine. Bu çok güzel oldu. Valkür de öldürdü koçbaşı. Patladı. Büyücü atacağım. Goblin kafesine gerek yok arkadaşlar. Öldü. İskelet ordusu. İskelet ordusu düşene kadar o girdi. Bu kötü oldu. Ama sıkıntı yok. Of. Goblin kafesi batsam mini pekka mini pekka attım. Domuz binicisi. Bu ne? Tamam. Kazandık, tamamdır. Cadı. Öldü. Koçbaşı. O evrimli büyücü. Herhalde bildiğim zamanda bu hediye olarak verilmiş. Benim bildiğim öyle. Ben alamadım. O dönemleri yoktum çünkü. Ama bir şey olmaz. Goblin kafesi. Mini Pekka. Valkür. İskelet ordusu. Girmedi. Tamam. Ne atayım? Büyücü atacağım. Yoksa kaleye vereceğiz. Tamam. Domuz binicisi. Kazandık zaten. Şöyle sallıyorum kafama göre. Ve kazandık arkadaşlar maçı. Bir kalesini alarak kazanıyoruz. 10 A'ymış zaten adamın da adı. Ay yok pardon, klan.
Hemen şuradan kutumuzu açalım. 2 yıldız. Büyücüye yükseltme geldi. Tamam. O arena ödülü de var. Süper. Altın. Hemen şöyle büyücüye 8 seviye. Hemen bir elde atalım arkadaşlar. Dur, iptal. Edemedik. Ödülümü alacaktım da neyse boş ver. Galiba ejderha oynuyor bu adam. Nereden biliyorsun diye soracak olursanız da giriş armasına gördüm. Ejderha mini Pekka vardı. Mini Pekka atacağım mecbur. Yapacak bir şey yok. Valkürüm yok çünkü. Ananı. Tamam. Savunduk hepsini. Ha siktir. Valkür. Kaleye al basır, kaleye al basır. Alt. Of, kötü oldu. Ama düzelteceğiz Allah'ın izniyle. <laughs> Niye Valkür attı? <laughs> Niye iskelet ordusu attı Valkür'ün önüne? Aldı gibi. Tüh. Ben de büyücü. Kale hasar yiyor. Nasıl siktir. Hadi. Bir kere vursa bence alabiliriz. Belki salabilir canı az diye. Anan. Koçbaşı. Girerse soktuk. Giriyordu, tam ucundaydı hayam. İnternetim nasıl çekiyor? Niye? He? Sıçtık. Az siktir. Bütün kaleleri verdik. Bir ana kule kaldı. Valkür. Hadi. Domuz binicisi şuraya hemen. Aldık bir kalesine. Koçbaşı. Çık git. Girdi. Cadı. Ananın am. Domuz binicisi büyücüyü saldım. Keşke salmasaydım. Alacak çünkü kaleyi. Goblin kafesi.
Ve kaybettik. Kaybediyoruz arkadaşlar, kötü oldu bu. Ve uf. Hadi. Şuradan ödülümüzü alalım, kapanışımızı yapalım. Bütün ödüllerimizi alalım. Evet arkadaşlar, bugünün videosu bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir de kapanmadan önce bir konuşma yapmak istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün yılbaşı. Yani kutlamayacağım ama var. 2026'ya giriyoruz. Birkaç söz söylemek istiyorum. 2026'da herkese Allah sağlık, huzur, neşe, yani yüzünüzde gülümseme eksik olmasın. Yani 2026 hayırlısıyla gelsin diyorum. Ve burada kapanışı yapıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet, bay bay. Kendinize iyi bakın. 2026 ülkemize hayırlı uğurlu olsun inşallah.